Lalegül'ün işte frekansı değiştiği için bulamayanlar var. Siz şimdi bulmuşsunuz ki şu anda beni dinleyebiliyorsunuz. Çok bulamayan falan soranlar oluyor falan. Onları da Allah rızası için hayra delalet edelim. Yani yardımcı olalım. Kapandı zannedenlere. Onun yerine bir kanal gelmiş falan. O sıkıntılı işleri var. Alakası yok yani bizlerin hiç alakası yok da tabii Avrupa'da şu anda izleyebiliyor. Şu anda evvelce izleyemiyordu uydudayken. O bakımdan Avrupa'daki dinleyen kardeşler, Müslümanlar, kadın erkek birbirine haberdar etsinler. Avrupa yayınlarda başladı, sohbetler başladı. Herkese duyursunlar. Ondan sonra bu emri bil maruftur, nehy-i münkerdir. Bütün yapılan sohbetlerin hayrı bereketi sizde de raci'dir. Dualarımızın kabulüne vesile olacak. Yoksa en iyileriniz dua etse fed'u hiyârukum felâ yüstecâbu lehum. İyiliği emretmezseniz, kötülükten nehyetmezseniz, insanlara vaaz nasihatte bulunmazsanız en iyileriniz, evliyanız dua etse kabul olunmaz buyuruyor. O belaya düşmedik daha tam ama yani yaklaştık. Onun için sen hoca değilim, ben vaaz edemiyorum. Ayet hadis okuyacak ilmim yok. Tamam. Sohbetlerin adreslerini söyle. Şu saatte şurada sohbet vardı. Zaten yayın akışından da görünebiliyor. Ama şimdi insanlar kaybettiler. Yeni yayına geçildi. Frekanslar değişti falan. O siz dinleyebildiğinize göre Allah rızası için. Çevrenizde yardımcı olun. O belki yaşlı aileler var, anneniz, babanız. Onlar bilemiyorlar. Ben de bilemiyorum mesela. Oradan işte çocuğunuzu gönderin, torunlarını gönderin. Efendim gençler işte haberdar edin, gitsinler, kursunlar onlar mesela sohbetlerden üzülüyorlar, sohbetlere yetişemedik diye. Bu bakımdan Allah rızası için sizden faaliyet ve hizmet bekliyorum. Yani derdimiz bir kişiye daha fazla ulaşalım da insanların hidayetine vesile olalım. Biz kullara acırsak Rabbim de bize acır.